Allah'ın varlığı konusunda şüphelerim var diyor. Ya senin adımını attığın toprak bile Allah var diye bağırıyor. Farkında değil misin? Senin şu dünyada yürüyüşün, yürüyebilmen bile Allah var diye bağırıyor. Farkında değil misin? Ayda yürü bakalım. Mars'ta, Venüs'te yürü bakalım. Allah'ın varlığının en önemli delillerinden bir tanesi yer çekimidir. Kütle çekimi. Bilim adamları buna kütle çekimi denir. Halk arasında yer çekimi diye bilinir. Yer çekimi dünya denilen yaşamımız için ortaya çıkarttığı, örneksiz bir şekilde yarattığı bu gezegende yer çekimi hassas bir dengededir. Biraz yer çekimini fazla yapsa Allah Teala ayaklarımız toprağın içine batar. Adım atamazsın, adım. İkinci adımı atamazsın, toprağa batarsın. Tıpkı bataklıkta yürümeye çalışan adamın batması gibi. Normal bir toprakta ya da asfaltta yere batarsın. Yer çekimi biraz fazla olsa. Biraz az olsa ayda yürüyen insanları gördünüz mü? Belgesellerde falan görmüşsünüzdür, filmlerde. Dengede duramıyor. Bir adım atıyor, yerden havalanıyor. Bak, yer çekimi dünya kadar değil. Hafif, daha az. Daha az olduğu için bir adım atıyor, kanguru gibi zıplayarak yürüyorlar ayda yürüyen insanlar. Allahü Teala senin dünyanı öyle bir yaratmış ki her adımına uygun bir şekilde rahat yaşayabileceğin ve rahat yürüyüp seyahat edebileceğin, kendi yarattığı nimetleri rahat bir şekilde gözlemleyebileceğin bir alan yarattı senin için. Zemin, dünya yarattı ve yer çekimini sana göre ayarladı, sana göre. Yer çekimini sana göre yaptı. Sadece yer çekimi bile onun varlığının en büyük delili olarak karşımızdadır.